Ömer, beni içeri aldığın için çok teşekkür ederim. Ama bana böyle arkan dönük duracaksan ben sana kendimi nasıl ifade edebileceğimi bilemiyorum.
Seni dinlemek için içeri almadım. Sen beni dinleyeceksin. Ve şu an yüzüne bakmak istemiyorum. Bir an önce boşanma işlemlerine başlayacaksın Gülfem.
Ömer, hayır, lütfen.
Ya bu davayı sen açarsın Gülfem ve etrafındaki dedikoduculardan kendini kurtarırsın. Ya da ben açmak zorunda kalırım ve bu insanlara dünyanın malzemesini vermek zorunda kalırsın.
Bu, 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 bu çok sert, çok fevri bir karar.
Tıpkı bizim evliliğimiz gibi değil mi?
Bizim evliliğimiz...
Bizim evliliğimiz savaşta ittifak kurmuş iki askerin evliliğiydi Gülfem. Ama ben bu savaşın zavallı bir adamın ölümüyle başladığını bilmiyordum.
Ben o zavallı adamı öldürmedim.
Bunu ezberledim zaten. Defalarca söyledin. Ben adamın kafasına silah dayadın demiyorum. Ama o tetiği adamın kızlarıyla birlikte çektin sen.
Bu kızın duygu sömürüsüne nasıl prim verebiliyorsun? Bu nasıl bir çılgınlıktır? Ben o adamın kalp hastası olduğunu nereden bilebilirdim? Adamın düşüp kalp krizi geçirip öleceğini nasıl düşünebilirdim ben?
Ölmeseydin ne olacaktı Gülfem? Amacınıza adamı öldürmeden ulaşsaydınız ne olacaktı? Sizin tek bir amacınız vardı. O da bizim evliliğimize engel olmaktı. O zavallı adam ölmeseydi sizi affedecek miydim sanıyorsun ha? Annem de sen de arkamdan size inanan bir adama oynanacak en adi, en acımasız oyun oynadınız. Salih Bey'in ölümü de bu acımasızlığınızın damgası oldu.
Evet. Evet. Ben sizi ayırmak istedim. Çünkü ben... Çünkü ben o kızın gerçek yüzünü bugün olduğu gibi o gün de görebiliyordum. Benim elimden seni nasıl aldığını biliyordum. Evet, ben senin arkandan dolap çevirdim. Evet. Neden biliyor musun? Çünkü ben de aşk acısı çekiyordum. Ben de. Anladın mı? Seni zerre hak etmeyen o küçük fırsatçıyla sen, sen gününü gün ederken benim canım acıyordu Ömer.
Sen hayatımda gördüğüm en bencil insansın Gülfem. Senin canının yanması aşktan değil, o sarsılmaz, yıkılmaz egondan.
Üçünüzün sayesinde aşk acısı nasıl çekilir? Bunu ben çok iyi öğrendim. Bu kadar bencil, bu kadar karanlık bir acı aşk acısı olamaz. Ancak senin zedelenmiş o gururunun acısı olur. Şimdi çık git buradan. Çık avukatına git hadi.
Ömer bize bir şans daha ver lütfen.
Biz diye bir şey yok artık. Eşyalarını da çık git buradan hadi.
<laughs> Yapma. Lütfen, ben seni böyle kaybetmeyi hak etmedim.
Çık Gülfem çık.
Şeyi anlattım. Ömer'i nasıl kaybettiğimi, nasıl bir canavar olduğumu. Hepsini biliyorsun.
Videolardan anında haberdar olabilirsiniz.